Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, orta seviye derslerimize devam ediyoruz. Bugün ismi tafdil göreceğiz. Evet, ne demek ismi tafdil? İki şey arasındaki ortak fakat biri diğerinden üstün olan sıfatı bildirir. Ne demek istiyor? Bakın, kebirun bir isim, kebirun büyük demek. Peki ne dedik? İki değerden üstün olanı belirten sıfattır. Bakın kebirun nedir? Ekberu, bakın büyük, daha büyük. Buna işte ismi tafdil diyoruz. İki şey arasında ortaklık var. Biri diğerinden daha üstünse bakın kebirun büyük, ekberu daha büyük. Bakın hasenun, hasenun güzel bir sıfat. Hasenun iyi demek. Ehsenu bakın ismi tafdil kalıbında daha iyi. Demek ki gördüğünüz gibi ismi tafdil bakın iki şey arasında üstünlük ifade etmek için kullanılan bir isimdir diyoruz. Evet, müzekkerler için bakın ef'alu vezninde geliyor. Ef'alu az önce yaptık ekberu vezninde. Eğer isim müzekkerse ef'alu vezninde gelecek. Müennes ise fu'la vezninde geliyor. Bakın kebirun büyük idi. Bakın bir sıfat kebirun büyük. Ekberu daha büyük. Bu müzekkerler için. Peki kübra olduğu zaman bakın bu da müennesler için gelen ismi tafdil kalıbı. Bakın kübra yani fu'la vezninde gelen müennes ismi tafdili. Bakın örneklerimize devam edelim. Tavilun uzun demek. Tavil uzun demek. Atvalu bakın müzekkeri daha uzun. Bunun müennesi ise bakın müennes tula gelir. Tula yani fu'la kalıbından müennesi bu şekilde. Peki cemilun, cemilun güzel. Peki ecmelu bakın ecmelu, ecmelu ne oluyor? Müzekker ismi tafdil daha güzel anlamında. Peki fu'la kalıbından da müennesi yani cümle onun müennes ismi tafdili oluyor. Peki nafi'un faydalı, enfe'u bakın enfe'u daha faydalı, bu müzekker yani ef'alu kalıbından müzekker bir ismi tafdil. Peki nuf'a yani fu'la kalıbından da bu da müennes daha faydalı demek. Peki sadikun doğru, sadikun doğru demek. Esdaku daha doğru müzekkerler için. Evet, suduka müennesler için kullanılan ismi tafdil. Evet, cümle örneklerine bakalım. Ene ben. Bakın bir isimle başlamış bir cümle yani isim cümlesi, aynı zamanda buraya müpteda diyelim. Bakın aynı zamanda bir cümleyi burada detaylı inceleyelim. Bakın ene evet ben. Şimdi benimle ilgili bir bilgi var burada. Dolayısıyla müpteda ne arar dedik? Haber arıyor. Evet, bunun haberi ne? Bakın ene ben neyim? E'lemu daha iyi Bilirim. Ben daha iyi bilirim. Nereden? Minke senden. Bakın senden ben daha iyi bilirim. Burası müpteda, burası da bizim haberimiz. Peki arkadaşlar. Haber. Haber aynı zamanda bakın e'lemu ismi tafdil. Arkadaşlar şibi fiiller vardı. Daha önceki derslerimizde görmüştük. Bir şibi fiil tıpkı fiil gibi amel ederdi. Yani kendisine fail ve mef'ul alabilirdi. Şimdi bu da e'lemu ismi tafdili de, peki şibi fiiller nelerde? İsmi fail mesela, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil ve mastarlar da şibi fiillerdi. Bu şibi fiil grubunda olan bu saydığım ismi fail, ismi mef'ul, mastar, sıfat-ı müşebbehe ve ismi tafdil aynı fiil gibi amel ediyor. Ne demek? Yani bir fiil nasıl fail alıyorsa, nasıl mef'ul alıyorsa aynı şekilde işte ismi tafdil de bunun gibi, yani fiil gibi fail ve mef'ul alıyor. Bakın e'lemu daha iyi bilirim. Nereden? Bakın nereden? Minke senden. Bakın min harfi cer, ke bitişmiş, harfi cere bitişmiş. Yani car mecrur. Mef'ulün bih gayri sarih diyoruz bakın bu. Yani bu ismi tafdilin mef'ulün bih gayri sarihi. Aynı zamanda bakın aynı zamanda burası ne? İşte bu enenin yani müptedanın haberi konumunda. Peki haberi nasıl gelmiş? Bakın ismi tafdil. Evet, ismi tafdilin burada mef'ulü. Mef'ulüyle beraber bir cümle olmuş. Aynı zamanda müptedanın haberi olarak bir cümle olmuş. Hem kendi içerisinde bir cümle, yani tıpkı fiil, fail, mef'ul gibi, hem de bu müptedanın haberi olarak bir cümle olarak gelmiş. Hiye o, yani o dediği hüve erkekler için, hiye müennesler için kullanılan zamir. Hiye ekramu. Ekramu daha cömert. Daha cömert. O yani aynı şekilde müpteda ekramu minhu ondan daha cömerttir diyoruz. Niye bakın tir dedim? Küllü dırdır haberdir. Çünkü burası arkadaşlar haberimiz. Burası da müptedamız. Müpteda haber bir cümle. Aynı zamanda haberimiz bakın ismi tafdil, bu da mef'ulü, mef'ulün bir gayri sarihi kendi içerisinde. Bakın bu cümleyi de sentezleyelim. Halid, bakın Halid nedir? Halid bunun müpteda olduğunu biliyorum. Bir isim cümlesi, isim cümlesi müpteda alır. Başlangıçta evet nedir? Bu bir müptedadır. Halid nedir? Halid ekberu daha büyüktür. Bakın daha büyüktür. Cümle burada tamamlandı. Bakın ekberu ismi tafdilinin bu da nedir? Min Bekir'in kimden? Bekir'den. Bekir'den Halit daha büyüktür diyerek cümleyi tamamladım. Peki ne dedik? Evet ismi tafdilde bakın kendisine ne almış? Bir mef'ul almış bakın. Min Bekir. Bekir'den daha büyük. O zaman ben bu cümleyi tercüme ederken buraya müpteda dedim. Buraya da haber dedim. Haber aynı zamanda bakın ismi tafdil ile başlamış. Kendisine mef'ul almış bir cümle olarak gelmiş. Halit Bekir'den daha büyüktür diyerek cümlemi tamamlamış oldum.
Velillahil esmaul husna. Evet. Velillahi Allah'a aittir. Allah'a aittir. Mukaddem müpteda diyoruz. Bakın lam harfi cerri, bakın aitlik bildiriyor. Allah'a aittir. Ne? El esmaul husna. El esmaul husna yani bakın en güzel isimler. Esma'u isimler, el husna en güzel. Hani hasenun güzeldi. Ehsenu müzekkerler için, husna müennesler için kullanılıyordu. Peki isim de müennes olduğu için cansız varlıkların çoğu da müennes hükmünde olduğu için bakın ismin sıfatı da ne oldu? Müennes geldi bakın. Yani ismi tafdil müennes kalıbında geldi. En güzel isimler. En güzel isimler Allah'a aittir. Bakın burası mukaddem haber. Bu da muahhar müpteda diyoruz. Evet. Allahu bakın Allah müpteda nedir? A'lemu en iyi bilendir. Allah en iyi bilendir. Bakın müpteda. Burası müptedamız. Bu da bizim haberimiz oluyor. Müpteda haber cümlesi. Evet, haber ismi tafdil sigasında gelmiş. Bakın bir ayet-i kerimeden örnek. Naziyat 4. ayet-i kerime. Bismillah. Ene ben. Evet müpteda. Rabbukum. Rabbinizim. Rabbukumul a'la. Bakın. Aliyyun a'la. Alin yüksekti. Bakın alin yüksek. A'la daha yüksek. Uliyen de müennesi oluyor. Demek ki ben sizin Rabbinizim a'la yani en yüksek, en yüce. En yüce, en yüksek anlamında ben sizin Rabbinizim. Bakın burası haberimiz. Evet, kelimatullahi, bakın kelimatullahi Allah'ın kelimesi, Allah'ın kelimeleri nedir? Yani Allah'ın sözü diyelim. Allah'ın sözü bu şekilde tercüme edelim. Allah'ın sözü hiye o nedir? O Allah'ın sözü, sözleri yani el ulya en yücedir. En yücedir diye Allah'ın sözü en yücedir. Tevbe suresi 40. ayet-i kerime bakın. Peki buradaki hiye müpteda ile haberin arasına giren fasıl zamiri diyoruz. Yani bu ulya bakın Allah lafzı marife olduğu için marifeden sonra tekrar bir marife geldiği zaman işte bunu haber olarak nitelendirebilmek için arasına fasıl zamirleri giriyor idi. Daha önceki müpteda konulu dersimizde bunu işlemiştik. Allah'ın sözü hüye o söz ki nedir? El ulya en yücedir. Yani Allah'ın kelimeleri, Allah'ın sözü en yücedir şeklinde mana veriyoruz. Evet, Necim suresi 18. ayet-i kerime. Lekad andolsun ki ra'e gördü, gördü. Nereden? Min ayati rabbihi. Bakın Rabbinin ayetlerinden. Öyle ayetler ki el kübra en büyük. Evet, o zaman Rabbinin, bakın burayı tercüme edelim, Türkçe'ye çeviriyoruz. Rabbinin en büyük Ayetlerini gördü diye tercüme ediyoruz. Bakın el kübra burada ayetin sıfatı olarak gelmiş. Peki ayet, el ayetu müennes olduğu için bakın el kübra, yani kebirunun ismi tafdili, kebirun ekberu müennesi, ekberu müzekkeri, el kübra'da müennesi. Bakın burada ayetlerinin sıfatı olduğu için sıfat mevsufuna uyacak. Dolayısıyla bakın burası el kübra olarak geldi. Evet, devam ediyoruz. Ve emme öyleyse men, bakın şart edatı, men amene, kim iman ederse ve daha ne yaparsa, ve amile ve işlerse, amel ederse ne ameli? Amile salihan, yani salih amel işlerse, iman ederse, bakın cevabı geldi. Felehu, onun için vardır. Ne vardır? Mef'ul, bakın cezaen, bir karşılık. Bir karşılık, öyle karşılık ki el husna. El husna işte burası. Hasenun, ahsanu, husna. Evet. Müennes, bakın müennes ismi tafdil. Husna en güzel, en güzel karşılık diyoruz. Bakın en güzel karşılık vardır diyoruz. Bakın vardır. Peki tekrar tercüme edelim. Öyleyse her kim iman eder ve salih amel işlerse onun için vardır. Ne vardır? En güzel karşılık, en güzel mükafat vardır diye tercüme ediyoruz. Peki buradaki ismi tafdil işte hasenun güzel demek. Ehsenu en güzel müzekkerler için. Peki el husne de müennesler için en güzel demek. Yani fu'la kalıbından müennestir. Bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, ismi tafdilin diğer özellikleri. Bakın hayrun ve şerrun kelimeleri min ile kıyaslama yapıldığında daha iyi, daha kötü anlamını verirler. Ne demek istiyor? Bakın ene, ben hayrun daha hayırlıyım. Bakın daha hayırlıyım. Çünkü hayrun ve şerrun kelimeleri kullanıldığında ismi tafdil olarak anlam kazandırıyoruz ki neden? Çünkü min ile kıyaslama yapıyor. Bakın ene hayrun minhu. Ben ondan daha hayırlıyım. Bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, yine bir ayet-i kerime, Ali İmran suresi 110. ayet-i kerime. Kuntum, siz idiniz. Ne idiniz? Hayra ümmetin. Bakın hayra ümmetin. Muzaf, muzafun ileyh. Ümmetin en hayırlısı idiniz. Ümmetin, bakın ümmetin en hayırlısı idiniz. Bakın ümmetin uhricet linnâs, çıkarılmış. Burayı nasıl tercüme edeceğiz arkadaşlar? Bakın buraya dikkat edin. Eğer nekre bir isimden sonra bir fiil cümlesi gelmiş. Bakın uhricet linnâs, insanlar için çıkarılmış. Nekre bir isimden sonra bir fiil cümlesi gelirse burası da nekre olur. Dolayısıyla nekre olduğu için bakın bu fiil cümlesi nekre. Nekre bir fiil cümlesi nekre bir isimden önce gelmiş. Yani iki nekre gelmiş. Dolayısıyla burası, yani bu fiil cümlesi Bu fiil cümlesi ümmetinin nedir? Sıfatıdır. Burası sıfattır arkadaşlar. Peki sıfat nasıl tercüme edeceğiz? Bakın. İnsanlara çıkarılmış ümmetin, nasıl bir ümmet? İnsanların içinden çıkarılmış, insanlardan çıkarılmış ümmetin en hayırlısı idiniz. Siz insanlar arasından çıkarılmış ümmetin en hayırlılarısınız, hayırlısısınız diye de tercüme edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak Tevbe suresi 69. ayet-i kerime bakın. Kanu idiler. Ne idiler? Hüm onlar. Bakın hüm burada kanunun ismi. Dolayısıyla mahallen merfu. Evet, kanunun ismi. Kanu idiler, hüm onlar. Ne idiler? Eşedde minkum. Kanunun haberi bakın eşedde geldi. Mansup yani. Kâne ismini ref, haberini nasb yapıyor. Dolayısıyla bu kânunun haberi. Kânu idiler, hüm onlar ne idiler? Eşedde minkum. Sizden daha şiddetliydiler. Ne bakımından? Kuvveten, kuvvet bakımından sizden, bakın sizden daha şiddetli idiler onlar anlamı var. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.